Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka Shen videosunda beraber olabiliriz. Belli olmaz. Çünkü Shen videoları genelde hüsranla sona erer. Matchup da zor. Bu hiç video olmayabilir. Kendi kendime çekiyor olabilirim bunu. Bakalım göreceğiz. Bu bir videoysa hemen şu an like attınız. Hemen. Hemen şu an o like atıldı yani.
Minyonlar harekete geçti.
Derhal.
Ne yapıyorsun dayı?
Sen çoktan öldün. Sadece haberin yok. Amaçlarımız aynı doğrultuda. Hedef belirlendi. Bunu yapmalıyım. Anlaşıldı.
Ne kadar kötü oynadık ya. Q adamın içinden geçer sandım, geçmedi ya. Daldım gittim ya. Bu video olduğunu bile unuttum bir an yani. Ya inatla bekledim minyonlarım beni iki yapsın diye. Yapmadılar.
Hepsi birbirinden değersiz.
Ya bu geçti adamın içinden. O geçmedi mi gerçekten? Dayı minyonları öldük ya.
Dengeyi bul.
Dalga mı geçiyorsun? Nasıl geleyim ben oraya?
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Gölgelerin içinde.
Takımından biri katledildi. İki de iki.
Oh. Lane patates gibi kaldı ama base atmak zorundayız.
İşte gidiyorum.
Büyü direnciyle başlamak lazımdı ama hareket hızı lazım. Çizme de alamıyoruz. Çizme artı hareket hızı da alabilir gerçi. Kayıt
Tartışma.
Bir rakip katledildi.
kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Ya kaydı altmış F P S aldığım için bir sıkıntılar oluyor ama tam ne zaman çözülecekler? Oo, adam hayvan gibi A P almış. Alacaktık o büyü direncini.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Çıt çıkarmadan. Durmadan ilerle.
Şu dakikada base'i atsak çizme alacağız bir tek. O da çok iyi değil. Allah'ım kayıt kasıyor gözüküyor. İnşallah öyle değildir ya.
Dengeyi koruyarak.
Dayı gerçekten bakmadık adamın kontrol totemine. Hata bizde. Yani bunun sıkıntı değil ya.
Derhal.
Gene bak C D R'larımı beklerken ölmeye başladım. Saçma sapan hareketler yapıyorum.
Gölgelerin içinden.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şerefim için.
İkide iki.
Hedef bulundu. İşte gidiyorum.
Amaçlarımız aynı doğrultuda. Kardeşim.
Pozisyonun sonucu normalde benim ölümüm. Adam cesur oynadığı anda. Pek bir şey yapamayız yani.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. İkide iki. Takımından biri katledildi.
Bunu yapmalıyım. Hepsi benim yerden her zaman.
Oh.
Anlaşıldı.
Ya bu en kötü ihtimalle bak nerede? A, ulti yüküdür yani Kog'Maw'dan alınan. Ha, itemin parçalarını bulamadım. Öyle de bir şey var.
Durmadan ilerle.
Onu da şuraya gidelim. Ya onu yesen keşke mesela hani.
Hadi bakalım. Çık çık. Derhal.
Orada o hortumu yese yani her şey çok güzel olabilir. Flash aim var. Adamı da kurtarırız. Killer de gelirdi. Yemedi adam. Ne diyeyim ki yani.
Dengeyi
Biz bu lane'e ihtişamsız itemle başlamak zorundayız. Böyle bir zorundalık var yani. Ben max damage'ımı bıraktım o adama ama takipte edelim hadi.
Dengeyi koruyarak.
Dayı, ben bu kill'i almak istemiyordum bu arada da. Çok fazla otomatik, otomatik atak ihtimal iptali. Konuşamıyorum. Yaptık.
Şerefim için.
Bu adamın T P'si var. Eko gitmeyip wave'i crushlasaydı çok daha iyiydi ya. İstemedik ama adamdan böyle bir şey, adam ne yapsın.
Bunu yapmalıyım.
Bitmiyor ki item.
Gölgelerin içinden. İşte gidiyorum. Tartışmasız.
Dayı ne yapıyorsun?
Durmadan ilerle.
Yani ben o fight'ın bir parçası değilim artık. Öyle bir fight'e girdin ki. İtem bitti, bir şeyler oldu en azından ya.
Adımlarına dikkat et.
Burada tek ön saf olduğumuz için Jak'Sho alacağız. Zorundayız yani Jak'Sho almaya.
Çizme yok ama işte şeyle idare ediyoruz. Doğanın kudretinin hareket hızıyla.
Çek çık.
Geliyorum abicim. Ne yapayım? Uçayım mı?
Takımından biri katledildi.
Hedef bir.
Kule barikatları düştü düşecek.
Sen al.
Seriye bağladı.
Ben de fazla bile kill kaldı yani. Gerek yok bu kadar kill'e.
Hepsi birbirinden değersiz. Dengeyi bul.
Tamamen doğanın kudretinin verdiği aşırı büyü direnciyle hayatta kaldık. O çok güzel.
Bir rakip katledildi.
Derhal.
Adam tahrip falan almış olsaydı lane çok zordu bu arada ama
Anlaşıldı.
Seriye bağladı.
almamış. Yani, ne diyeyim.
Şerefim için.
Buraya kadar. Aman vermiyor. Buraya kadar.
Dengeyi koruyarak.
Atabilirmişiz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gölgelerin içinden.
Buradan artık gitmemiz lazım ama boşuna kulem dayak yiyecek diye gidemiyorum.
Tartışma.
İşte gidiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Durmadan yürü.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Seri Base T P koymamız lazım.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adımlarım
İtemlerimi bulamıyorum abi. Yani saçma sapan şeyler önermekten var, vazgeçmiyor artık ya bu oyun. Saçma sapan öneri, yeni öneri sisteminde asla yani hızlı bir şekilde ultimi atarken, T P'mi atarken itemimi bulamıyorum.
Takımından biri katledildi.
İzin vermiyor yani. Saçma sapan öneriler geliyor.
Bir rakip katledildi.
Aynen kanka, bu oyuna çelik yürek alayım. Öleyim direkt anında yani. Bunu mu öneriyorsun bana? Karşımda Morde var.
Takımından biri katledildi.
Gün ateşi öneriyorsun. Tamam, Shen'in core item'ı da yani karşında Morde varken alamazsın bunu yani ya. Nereden bu öneri sistemini kim yaptıysa gerçekten çok başarısız yani.
Seriye bağlı.
ben değersiz.
En azından ben kendi aldıklarımı falan öneriyordu eskiden sanki. Daha sık almam gereken şeyleri daha kolay buluyordum yani. Bu ne ya?
Dengeyi
Onu nerenle değdirdin tam olarak peki?
anlaşıldı. Şerefim için. Hedef belirlendi.
Çıt çıkarmadan. Bunu yap.
Kulen yerle bir oldu. Buraya
Ya, o casting mesafesinden çıkmış olmam gerekir normal standartlarda da.
Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi.
LoL sağ olsun yani. Flash atıp düz vuruş yediğin bir oyun bu yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok sorgulayamayacağım bunu.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yani her şey mükemmeldi de bunu mu sorguladın derler adama çünkü. Tam olarak o soru gelir. Tüm mekanikler çok iyi işliyordu. Bunu mu taktın kafana?
Dengeyi koruyarak.
Karşıda C C yok. Mercs aldık zaten ya aceleden.
Derhal.
Bir rakip katledildi. Kendini aştı. Son nefesini verdi. Aman verdi.
Ya şurada neyle savaşmış olabilirsiniz bunca süre ya?
İki de iki.
Tam çok kötüye attım da yani. Mouse, mousepad'in sınırına geldik. Oradan sonra şey yapamıyorum artık. Hiçbir şey yapmadığımız bir oyun. Mükemmel. Elom'da çay demlenecek oyun. İşte bu oyun. Soraka'yı hayatta tutmak için ulti attık sadece fight'ta, bu kadar.
Takımın bir kuleyi yerle bir. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı.
Buraya geri döneceğim.
İki de iki.
Paşam delirdiğine göre biz de delirebiliriz yani buralarda.
Üçte üç. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse, aksiyonların bazılarının içinde bulunmuş olduk. Sessiz sessiz hiç konuşamadım o sırada ama. Dayı ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın be adam be? Ne yaptın be? Niye gittin üstü suratına yürüdün ki ya? Aa, kafam durdu resmen. Şoke oldu. Em, beyin embolesi geçirdim. Emboli. Embole. Girdi adam beni bir anda ya. Kafam durdu ya. <laughs> Bu, bu hareketi kabullenemedim yani. Tam böyle satış maçı. Buradan, buradan çok seri döner bu maç. Adamlara kalır ve ben de video falan çıkartamam. Bu o maç. Tanıyorum bu maçı.
İşte gidiyorum. Durmadan ilerle.
Gelin haritanın arkasında duralım bakalım.
Amaçlarımız aynı.
Kanka buradayım yani.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Böyle izleyelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Tartışması.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çık çık.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hedef.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere. Bir rakibi katlettin. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Red'e öldü adam. Adam Red'e öldü dayı.
Bir rakip katledildi.
Güzel, hiç eforsuz gene mükemmel. Ne yaptık bak, sadece bir pozisyonda ulti attık. O da o kadar değiştirmedi pozisyonu. İşte oraya buraya ulti ata ata kazandığımız bir oyun oldu. Yani her oyunda da bir şey yapacaksın diye bir şey yok. Bu da böyle bir videoya yanlışlıkla ekrana bakıp durdum bütün bunları konuşurken kameraya hiç bakmadım. Atacağım ama bu bir videodur. Like atmayı, çok istiyorsanız yorum yapmayı, abone olmayı, şunu bunu al kardeşim sen bana çok iyi saldın. Bunları yapabilirsiniz. <clears throat> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.